Merhaba sevgili çocuklar. Öğretmenimle sesli buluşmalarda bugün hikaye tamamlama etkinliği yapacağız sizlerle. Hazırsanız hikayemizi anlatmaya başlıyorum. Hikayemizin adı Sessizliğin Sesi. Sessizliği çok seven Veysel eline aldığı ses kayıt cihazı ile sokakta dolaşıyordu. Veysel'i gören dedesi, "Elindeki aletle ne yapacaksın sevgili torunum?" diye sordu. Veysel sessizce, "Sessizliğin sesini kaydedeceğim dede," diyerek cevap verdi. Dedesi gülümsedi. "Sessizliğin sesini merak ettim," dedi. Veysel ise çok bilmiş bir üslup ile, "Sadece sessizken çıkan sesleri kaydediyorum. Saatin sesini, buzdolabının sesini." Evet, hikayemizi burada bırakıyorum. Bakalım siz nasıl tamamlayacaksınız? Nasıl tamamlayacağınızı ise sabırsızlıkla bekliyorum. Haydi bakalım.
Rüzgar sesi, ayak sesi, yağmur sesi, arı sesi, yaprak sesi.
Sonra da Veysel bütün sesleri dinlemiş, arıların, ağaçların, çiçeklerin, e, sineklerin bile. Sonra dedesi gelmiş. Veysel çektim mi demiş. Veysel hemen cevap vermiş. Çektim dedeciğim. O zaman hadi gel akşam yemeğimizi yiyelim demiş dedesi. Veysel tamam demiş. Hmm, Sonra da yemeklerini yemişler. Sonra da bahçeye çıkmışlar. Tabii ışık da almışlar. Sonra da sesle dinlemişler. Dedesi demiş ki ben bu kadar güzel ses duymadım. Tebrik ederim ee, dedim. Sonra da Veysel çok mutlu oldu. Teşekkür ederim dedeciğim demiş. Hikayemiz burada bitti.